Hocam namaz kılarken bazen başka şeyler aklıma geliyor. Bu namazımın kabulüne engel midir? Daha huşu içinde kılmak istiyorum. Ne yapabilirim? Bir öneriniz var mı?
Ne kadar namazda isek o kadarı kabuldür. Bu Evliya Allah'ın tarifi. Fakat kabulle sıhhati her defasında söylüyoruz. Karıştırmayalım. Şimdi namazı fıkhi kurallarına göre kıldığınız zaman kardeşim o üzerinizden düşer. O ayrı bir konudur. Kabul, sevabı ve namazın size katacağı şeyler. O kabul mevzusunda ne kadar namazdaysanız o kadarı kabuldür. Ne kadar namazdaysak kalbimiz Allah'ın huzurunda olduğu tefekkürü çıkmadan ne kadar durabildiysek o kadar namazdayız. Bu namazın kabulü için. Namazın bizi yüceltmesi ise mana aleminin perdelerini aralamak gerekiyor. O da bir üst perde, üst makam. Bu da var bunun yanında. Bizim işte kabul olması için yapmamız gereken diğer vakitlerimizi de boş geçirmemek. Sen şimdi namazın haricinde devamlı telefonlaysan bu kalp ve hatıra dediğimiz o bellek onu içine aldım, onu devamlı geçiriyor. E sen durdun zaten, namaza durmadan önce şeytan gelmiyor yanına. Namaza duyduğunu özellikle geliyor. Sağa bak. Efendimiz teker teker anlattı. Gelir şeytan. Hiç hatırlamadığın şeyleri gelip sana hatırlatır. Anahtarı çekmecenin cebine <laughs> koymuştum. <laughs> O arada şimdi aklıma geldi. Böyle yani. Onun için bu tip ne geliyorsa gelsin siz okuduğunuz Kur'an'ın bir kere İmam Gazali Hazretleri'nin buyurduğu gibi namazda huşu nedir diye sormuşlar mübarek. Okuduğunuzu tefekkür etmeniz. Bir kere okuduğunun manasını çalışacaksın. Bir ilk etapta bu lazım. Ne okuyorsun, ne diyorsun bileceksin. Ve onları tefekkür edeceksin namaz kılarken. Kalbini orada tuttun mu Allah'ın izniyle tamamdır. Ama dediğimiz gibi diğer saatlerimizi boş işlere çok geçirirsek namazın içinde de o saatler gelir bize hakim olur. Yani günün çoğunluğunu neyle geçirirsen namazın çoğunluğu da olur kardeşim. Ona göre dikkat etmek lazım.
Değerli hocam, eşimden sekiz sene önce beni harama ittiği için boşandım. Yani erkeklerle tokalaşmıyorum diye modern giyinmediğim için psikolojik şiddet gibi acaba imtihanımı kaybetmiş mi oluyorum? Kendisi namaz kılmıyordu, nafaka almadım demiş hocam kardeşim.
Çok doğru yapmışsınız. Kocanızın böyle bir şeyi sizi mecbur kılmaya hak ve salahiyeti yoktur. Allah'ın emrine uymuşsunuz. Hiç vicdan azabı çekmeyin. Rabbinize sığının, hayatınıza devam edin. Erkeğin böyle bir hakkı yok. Karımı açık giydireceğim, erkeklerle tokalaşacaksın, böyle bir hakkı yok. Çok iyi yapmışsınız. Hiç vicdan azabı çekmeyin, hayatınıza devam edin.